Bedava oyun diye kesinlikle bir şey yoktur. Ücretsiz oyunlarda bile illa içinde satılan bir şey vardır. O yüzden oyunları bedavaya değil de, yani korsan ya da kötü bir şekilde değil de orijinal bir şekilde nasıl alabileceğinizi sizlere burada anlatmaya ve bilgilendirmeye çalışıyorum. Geçenki videomda beni o kadar çok linçlemişler ki videoda sanki benim bir şeyler size satmak istediğimi ya da bir şeyler kakalamaya çalıştığımı düşünmüşler. Ya adam beni o kadar kötülemiş ki ya kardeşim senin 95 bin abonen var ama sen 1000 izlenmişsin demiş. Ben dikey canlı yayıncısıyım arkadaşlar. Genellikle anlık aboneler oluyor ve genellikle ufak kardeşlerimiz abone olduğu için geniş videoları izlemiyorlar. Her neyse, konumuz bu değil, sadece bilgilendirme yapmak istedim. Ben sizlere oyunu daha akıcı bir şekilde nasıl alabileceğinizi, oyuna 30 dolar değil de 30 lira vererek oyunu nasıl alabileceğinizi zaten geçenki videomda anlattım, gösterdim. Yani bu da sizleri düşünmemden kaynaklı. Yani sadece düşündüğüm kişiler sizlersiniz. Emin olun benim bu videodaki izlenme başına gelecek 0.002 kuruş gerçekten umuruma bile değil. Yeter ki sizler uygun oyun alın. Nereden oyun alacağınızı bilin. Gerçek bir şekilde oyun almayı öğrenin. Çünkü arkadaşlar bazı insanlar sadece Steam'den oyun alıyor. Ya da ne bileyim Epic Games'ten oyun alıyor. Oyun araştırılarak alınır. Benim çocukluğum zamanında ben giderdim o CD'ciye bakardım, orada işte 2,5 lira, orada 3 lira, orada 1,5 lira. Atardım Çingene pazarına inerdim, orada o oyun 1,5 lira, 1 lira. Anlatabiliyor muyum? Böyle oyunlar alırdım çünkü benim çocukluğumda bu vardı ve internetim yoktu. Ve yani çok kişi de bu sıkıntıları illa yaşamıştır. Her neyse, hani beni düzgünce anladığınıza göre videomuza like isteyeceğim. Çünkü mecbur YouTube like atmazsanız videoyu önermiyor. Her neyse, benim çocukluğumda evimde internetim yoktu. Evime internetin gelmesi çok uzun bir süre aldı. Evime internet geldiği de zaten kotalı internet vardı. Yani sizin gibi şanslı değildik arkadaşlar. Her neyse. Şimdi ilk önce Stalker'dan örnek göstereceğim arkadaşlar. Stalker oyunumuz burada gördüğünüz gibi 43 dolar. 43 doların Türkiye bazındaki fiyatı kaç para yapıyormuş? Hemen bakalım. 1500 lira diyelim. Tamam mı? Hemen buraya giriyoruz arkadaşlar. Stalker'a tekrardan buradan bakıyoruz arkadaşlar. 1500 lira, 1450 lira. 50 lira bence böyle olduğu şekilde biriktirirsiniz. Gayet güzel bir para. Yani 50 lirayı ben neden ekstra bir şekilde vereyim? Epic Games'teki hesabınız da aynı sizin hesabınız. Steam'deki hesabınız da aynı sizin hesabınız. Yani siz şimdi nereden alırsınız? Anlatmak istediğim veya söylemek istediğim konu bu. Ondan sonra atıyorum mesela burada başka hangi oyunlardan örnek gösterebilirim sizlere? Mesela Star Wars Outlaws. Hemen yazalım arkadaşlar buraya. Star Wars Outlaws 42 dolar. Hemen yazalım arkadaşlar 42 dolar. 42 dolar ne kadardı? 1450 lira. Hemen bakalım arkadaşlar. 42 dolar 1452 lira. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Gerçi bu Gold Edition'mış ama çok özür dilerim. Gerçi bu Gold Edition'mış ama bakalım hemen Star Wars Outlaws Gold Edition'ına bakalım.
Gold Edition'ına bakalım. Mesela bakın burada 66 dolar diyor Gold Edition'ı. Hemen buradan 66 dolar yazalım. 66 dolar kaç TL? 2284 lira, 289 lira. Hemen buraya geliyoruz arkadaşlar. 2700 lira ve şu anda indirimde. Gördünüz mü? Bakın buradan indirimli bir şekilde oyun alacaksınız. Ama buradan mı indirimli bir şekilde oyun alacaksınız? Konu burada. Anlatmak istediğim şey bu size. Bakın. Gerçekten söylemek istediğim şey şu. Ondan sonra bir de burada Microsoft gibi bir şey var. Yeni çıktı. Yani yeni çıkmadı. Bayağıdır var da. Mesela bu Microsoft'ta arkadaşlar Stalker'ı 300 liraya oynayabiliyorsunuz. Mesela Stalker'ın ben sadece hikaye modunu oynayıp bitireceğim diyorsanız bir ay boyunca indirirsiniz arkadaşlar hikaye modunu. Zaten 2 günde indirmezsiniz. 200, 110 GB mı? 200 GB mı ne oyun? Her neyse. Oyunu indireceksin, oynayacaksın. 28 günde oyunu bitirirsin ve biter. 300 liraya 6 günde 7 günde oyunu bitirirsin. Ondan sonra burada Game Pass'te bakalım. Game Pass'te diğer oyunlara da buradan faydalanabilirsiniz. Yani benim size anlatmak istediğim şey bu beyler. Bakın burada Game Pass'e giriyorsunuz. Bak Stalker oyunumuz zaten burada Game Pass'te oynayabiliyorsunuz. Ondan sonra 6 gün bir şekilde bitirdiniz arkadaşlar. Buradaki diğer Game Pass'teki oyunları da erişim sağlayabiliyorsunuz. Yani istediğiniz oyunu burada bitirip bitirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Zaten fiyatlandırmaları da burada yazıyor. Yani tamamıyla sizin araştırmanıza kalmış bir şey. Yok işte ben sadece Steam'den oynuyorum. Ben sadece Epic Games'ten oynuyorum. Ben sadece Microsoft'tan oynarım. Ya diye bir şey yok. Para özellikle şu dönemde gerçekten çok önemli olan bir şey ki her şeyin çok pahalı olduğu bir dönemde gerçekten bunu elde tutabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bana çok arkadaş diyecek ki işte Epic Games dolar bazında, TL bazında, Steam dolar bazında ilerliyor.
Peggy.
Bunların gerçekten bir alakası yok çünkü Epic Games'te hemen hemen çok yakın veriyor ama bu gerçekten ufak bir şekilde takip ve yakalama yaptıktan sonra gayet güzel bir şekilde erişim sağlayabilirsiniz. Şimdi 2000.30 dolar diyelim. Bu oyun atıyorum işte 70 lira. Buradan hemen tekrardan bir bakalım. Splegg Definitive Edition. Hemen buraya da yazalım arkadaşlar. Zaten çok nadirdir yani birbirinde olmayan oyunlar. Burada da vardı arkadaşlar. Bir saniye. Bu oyunumuz burada da vardı diye biliyorum. Aynen Sleepy Dogs. Burada yok muymuş? Okey, mesela bu oyunumuz burada yok. Ondan sonra her neyse bakalım burada Spider-Man'in Remastered'ı var. Spider-Man'in Remastered'ına giriyoruz arkadaşlar buraya. Tekrardan aynı şekilde buraya yazalım. Spider-Man Remastered arkadaşlar. Bakın mesela burada da bakalım. Burada da indirimdedir diye tahmin ediyorum. 1100 lira. Bakalım hemen burada kaç paraymış. Bakalım indirim 30 dolar. 30 dolara giriyoruz abi.
30 dolar. Kaç TL? Hemen bakalım arkadaşlar. 1040 lira. Gördüğünüz gibi 1040 lira. Bakın arkadaşlar, 60 liranız eğer Steam'den alırsanız cebinize girecek. Anlatabiliyor muyum? Epic'te de aynı oyunlar var. Ucu ucuna kaçmış bir şekilde. Steam'de de aynı oyunlar var. Şimdi bu oyunlar son derece olumlu şekilde zaten gösterimleri falan anlatımınız var zaten. Yani herhangi bir şekilde bir şey yapmama gerek yok. Sadece çok kısa ve yan görevleri falan çok tırışka olmuş ama ana görevleri güzel. Hani bittikten sonra güzel olabiliyor. Ama şimdi bu oyuna para verilir mi? O da önemli. Yani bu oyuna para verilir mi? Çünkü bir ara yanlış hatırlamıyorsam Miles Morales'in versiyonu PlayStation 5'te ücretsiz olmuştu diye biliyorum. Her neyse, bu konuda fazla konuşmayacağım. Yani dediğim gibi bunlar 60 liranız cebinde kaldı. Şimdi 60 lira oradan birikti, 50 lira oradan birikti. 110 lira bir birikim yaptık beyler. 110 lira bir birikim yaptık. Ondan sonra ben zaten diğer oyunda da bakın şunu anlatmıştım. Metal Gears Rising, Revenge, işte her ne zıkkımsa okuyamıyorum. Kimse de okumuyor zaten. Her neyse, bu oyun şu anda burada 9 dolar. Bakın bu oyun burada şu anda 9 dolar beyler. 9 dolar 312 lira. Şu anda Xbox'ta eğer alırsanız oyun Game Pass falan değil, direkt Xbox'ın store mağazasında şu anda oyun 30 lira beyler. Anlatabiliyor muyum? Yani size oyun almanın stratejisini öğretiyorum. Temel bu. Taban bu. Herhangi bir şekilde ekstra ya da değişik bir şey yapmanıza inanın gerek yok. Eğer bu yönde, bu stratejiyle gerçekten ilerlerseniz gerçekten uygun fiyatlara oyunlar alabilirsiniz. Bunun hakkında yorumlarda konuşalım mı? Ya da ne bileyim daha fazla video istiyor musunuz? Bir ara ucuz uygun oyunların serisini de çekeceğim arkadaşlar. Böyle uygun oyunlar, şu uygun oyunlar diye serilerini de yapacağım. Elimden geldiği kadar sizlere şeyleri yapmaya çalışacağım. Bakalım Silent Hill oyunu indirime girmiş. Ona da bakalım. Silent Hill burada indirimde mi? Bakalım. Silent Hill burada mı? Bak bu çok güzel. İndirimleri çok güzel beyler. Ama şimdi burada indirime girmiş, orada indirime girmemiş diye lak diye buradan almak da mantıksız geliyor bana. Silent Hill herhalde burada yok. Silent Hill herhalde burada yok beyler. Aynen. Herhalde burada yok. Ben mi göremiyorum yoksa bilmiyorum. Aynen. Silent Hill herhalde burada yok. Silent Hill'in resmini gördüm ama kendini göremedim. Değil mi? Doğru. Bak mesela Konami'nin oyunları değil mi? Konami değil mi bu? Evet. Bakın arkadaşlar Konami'nin oyunları. Konami Games'ten büyük ihtimal bunları şey ama Silent Hill'in resmi var burada. Mesela bak Metal Gear Survival. Bu oyun da gayet güzel bir oyun. Hayatta kalmalı. Metal Gear'ın kendi serisinden bir oyun. Ama tutmamış. O ayrı bir şey de. Dediğim şeyler bu kadar. Umarım beni linçlemezsiniz yine yorumlarda. Beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Arrivederci beyler.